Galiba iki tane pusucu ekip arasında bir olay var, tamam mı? Burada...
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Bana kısaca hiçbir şey demeyin. Yaşandı ve bitti saygısızca.
Oy oy oy, törs diye vurdum bir de ağzının içine.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ay. Abi.
Ya nasıl arada kaldık
Adam bak bir şey diyeyim mi? İmkansızı başardık desem yeridir. Low ground'lısın abi. High ground'ı alıyorsun.
He, benzin bitti. Okey. Hiç no problem, no problem. In here, uh, this is a benzin bidonu. Nice to meet you. In here, house, in house. Benzin bidonu.
My name is uh, what are you? Are you say?
İptal olan sendin. Gel şuraya.
Ben vurdum. Yemin ediyorum ben vurdum. Allah belanı versin.
Yok öyle bir şey.
Hadi lan köfteci arabasıyla gidelim. Bunu uzun zamandır kullanmıyorum arkadaşlar. İyi lan, yine gidiyor tıngır mıngır. Ya işte altın Mirado falan dersiniz ama cenazenize köfteci arabası gelir.
Arkadan bir takım geldi.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Tamam.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Vay!
Güzel güzel. Çok iyi abi.
Alo.
Alo Os abi.
Heh.
Abi yayında yayındayız. Nasıl?
Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum görünmez kaza yaşadık ya. Gel buraya. Gel buraya, seni kullanacağım. Sen benim köpeğimsin, seni kullanacağım. Ya bu çocuk salak değildir ama ya. Şu tipe baksana. Bak bak.
Ne bakın lan gevşek.
Bu çocuk salak değildir. Ne olur oğlum. Ne olur. Oğlum. Sen salak değilsin. Hadi ben salağım. Tamam mı? Hadi ben geri zekalının önde gideneyim. Ama sen değilsin ya. Gel. Sen salak değil. Yok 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 öyle. Bak üzüldü, görüyor musun? Bak. Hadi P U B G Mobile köpek üzüldü. Hadi üzüldü oğlum. Hadi git. Hadi yürü git.
Oha. Oğlum Toroslu bir ekip var. Dur dur. Lan oğlum. Abi bu taklat. Ay ağzına. Bir. Lan ölsene.
Başımız ağrır arkadaşlar ama öyle de bir şey var yani. Oo, herkes yap diyor. Of. Şu an YouTube yorumlarını gözümün önünde hayal ediyorum arkadaşlar. Salak o kadar O C banlatılır falan.
Allah'ım biraz daha beş elli altı çıkmazsa gerçekten kendimi vuracağım. Bak vallahi billahi ya. Aha. Aha. Oh be. Al şunu. Geri dön şuna. Oh. Hele şükür lan. Al lan şu otuz mermiyi de. Allah Allah. Ama ne çıkmaz bir lootsun hayvan sen. Bu arada adamlar o drop'u aldı. O drop'un oradaki eve gittiler. Ben de o eve gider miyim? Su. Kapılar açılmamış. Loot da alınmamış gibi. Bir A V M versen uzaktan yavaş yavaş temizlesek teker teker. Olmaz mı? Olmaz tabii ki. Tabii ki, neden olsun ki? Sen de haklısın. Sen de haklısın. Vallahi haklısın sen de. Hakem var lan benim. Şu ortadaki alanı kapmaya çalışayım ya da şuradaki evden ufaktan ufaktan oynayalım gençler. Abi şuraya bir tane drop düşüyor. Bu drop'u artık almam gerekiyor ya benim. Oğlum adamlar hep birbirlerini temizlediler, nerede temizledilerse. Oo, fena fight çıktı. üçe bir kaldım galiba. <sighs> Sinirlenmeyeceğim. Allah'ım kanser oldum artık. Ne alakası var ya D B S'den şimdi bu olayın?
Alo.
Alo Os abi.
Heh.
Abi yayında yayındayız. Nasıl?
Ay! Ya önüme niye geçiyorsun? <laughs> Oğlum görünmez kaza yaşadık ya. Niye önüme geçiyorsun oğlum? Arkadaşın nerede?
Aa, iki numara gelsene kardeş. Dır dır abi.
Bir dakika dur.
Dur adamı da alayım ben ya. Gel.
Abi benim araç modifiyesi olandan.
Gel gel gel.
Taksi lazımdır abi.
Lan o aracı kötü dedim, benim araç betermiş. Lastik yok ya.
Kardeşim. Yolculuk nereye? Nereye bırakayım seni?
Şarkı söyleyince çıkıyor. Ben Nimet abla şarkısını söyleyince çıkıyor. Mikrofonu açıyoruz. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Güzel şeyler çıkıyor bak, gördün mü? Bak birazcık daha devam etmem lazım, bekle. Ah dert başa vurdu bir gülmedim halen. Ah dargınım düşleri olmadı hiçbiri. Ah yorma. Erdemi yansır taşı çatlatır, nazlı mı nazlı bir kalp sardırır tümünü, çakma yakmaya başladı kabusum sil.
Yeter lan yeter!
Yeter!
Please. Chat istedi vallahi.
Silahlarım güzel mi? Onlar değil, elimdekiler.
<laughs> LoL'e girdik anasını satayım, haberimiz yok şu an.
Salih aptalların yüzüne gülmez.
Biz de halen Alihan'la P U B G oynayalım, gayet güzel.
Başka yerde var. O bu ne? Dur bir dakika, dur dur.
Burada bir şey var abi.
Ama bunu Teleskop- Abi tripoda ne koyayım?
Bu radar gibi bir şey. Radar mı lan bu? Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Ağzına sıçtın onun. O artık yok.
Sen arkadaşı vurdun.
Ciddi misin?
Vallahi onu vurdun.
Abi ikisi arabaya doğru gidiyordu, ne bileyim ben ama yani arkadaşlar yani kafa karıştırıyorsunuz ya. Neyse gitti. Dostum kusura bakma. Ee, videodan kendisine selam göndereyim. Şöyle gitmiyorlar mıydı onlar? Ben nereden bileyim abi?
Abi o botu vurdun, <laughs> sen, sen de onu vurdun.
Neyse olur böyle vakalar. Ee, kozmik karınca yakalar.
Vallahi bakmak istemiyorum. Şu an üst kattayım.
Ben aşağı. Ben de aşağı.
Aa düş. Aa arabada araba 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 solda araba araba solda araba araba ilerliyor. Gel bakayım buraya.
İlhan abi, İlhan abi yarışmacı Yaşar. Gerildi, gerildi.
Mükemmel bir atlayış.
Direkt yukarı çıkıyor.
Koysun, koyarsanız alırım.
Patlatmasınlar.
Hadi be.
Ben girdim.
Two hours later.